Rüyada kavurma görmek ne anlama geliyor? Rüya ve istihare yorumları. Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada kavurma görmek. Bu rüya kötü yola sapma ve harama yönelme olarak yorumlanır. Rüyayı gören kişinin zinaya bulaşacağına ve kazancını haram yoldan elde edeceğine işaret edilir. Rüyada kavurma pişirmek ve yemek ise yine kavurma görmek ile aynı şekilde yorumlanır. Ayrıca bir başka tabire göre de hayırlara yorulmaz diye belirtilmiştir. Rüya sahibinin nefsine yenilip, harama, fesada, hırsızlığa, yolsuzluğa ve zinaya karışacağına işaret eder. Kişinin zayıf yönlerine yenileceğine, kendini tutamayıp şeytana uyacağına, bu nedenle kusurlu ve günahlı işler yapacağına, sadece toplumda gözden düşmekte kalmayacağına, aynı zamanda Allah katında da kötü ve hayırsız bir kul olacağına tabir edilir. Rüyada kavurma görmek, rüyayı gören kişinin adının kötüye çıkmasına işaret eder. Rüyada kavurma yemek. Bu rüya, rüya sahibinin kötü yollardan elde edeceği paraya ve ekmeğe yorulur. Kişi haksızlık ya da iftira ederek veya başkalarının hakkı olana göz dikerek gelir elde edecektir diye yorumlanır. Rüyada kavurma yapmak. Kavurma yemenin tam aksine tabir edilir ve helal yollardan para kazanmaya işaret eder. Rüya sahibinin emeğini ortaya koyarak, kimsenin malına ya da parasına göz dikmeden ama az ama çok gelir elde etmesine ve huzur içinde yaşamasına yorumlanır. Rüyada kavurmalı pilav görmek. Kurtuluşa ermeye ve şifa bulmaya delalet eder. Rüya sahibinin hastalığından, borcundan, sıkıntısından ve korkularından kurtulacağına, esenliğe, rahatlığa ve mutluluğa kavuşacağına işaret eder. Rüyada kavurma almak. Rüya sahibinin dinden uzaklaşmasına, hayır işlerini bırakmasına, hak yolundan uzaklaşmaya başlamasına tabir edilir. Rüyayı gören kişi, yolunu şaşırıp, ahiret hayatını unutup, zevke, sefaya ve eğlenceye dalacak ama giderek günahlarının çoğaldığını unutacak demektir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.